Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in vefat eden babası Mustafa Kıymık son yolculuğuna uğurlandı. Tedavi gördüğü kentteki özel bir hastanede 83 yaşında hayatını kaybeden Kıymık için Asri Mezarlık'taki Hanifi Şireci Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Şahin ve ailesi burada taziyeleri kabul etti. Kıymık'ın cenazesi öğle vakti İslam Düşünce Enstitüsü ve Uluslararası İslam Düşünce Vakfı ve eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in kıldırdığı cenaze namazının ardından Asri Mezarlık'ta defnedildi. Törene Şahin'in ailesi ve yakınlarının yanı sıra Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Gaziantep Valisi Kemal Çeber, İstanbul Valisi Davut Gül, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül, AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı ve Samsun Milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Abdullah Tancan, milletvekilleri, belediye başkanları, sanayiciler, oda ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, kurum amirleri, partililer, belediye çalışanları ve vatandaşlar katıldı.